Duada sadece Allah'tan istemenin gerekliliği ayetlerle sabittir. Değer verdiğimiz hocalarımızdan birisi, Peygamberin hatırı için Allah'tan istemekte bir beis yoktur derken ne demek istemektedir? Peygamberin hatırı için Allah'tan istiyorsunuz. Şimdi ben size bir şey söyleyeyim. Bir evladınız var, çok seviyorsunuz. Birisi size geliyor. Diyor ki oğlun ya da kızın, işte oğlun falancanın hatırına bana şunu ver. Ne dersiniz? Düşünün bakalım. Bana sorsalar ben sinirlenirim. Oğlum niye karıştırıyorsun kardeşim? E çok seviyorsun. E seviyorsan ben seviyorum. Sana ne? Sana ne? Sonra sen oğlumu nereden tanıyorsun? E sen tanıttın da. E benim benim tanıttığımla tanıyorsun. O seni tanıyor mu? Yok. E bak ben seni tanıyorum. Ben seni yaratmışım. İnsanlar haşa Cenab-ı Hakk'a baskı yapmaya çalışıyorlar. Kendi kafalarınca. Bu kabul edilebilir mi? Bundan sonraki adım şirktir. Evet, bu şirk değil ama çok çirkin bir davranıştır.